Merhabalar oyun severler, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar ünlü oyuncuları e, neredeyse bedava fiyatına nasıl alınır size onu göstereceğim. Haaland almıştık Adana Demirspor'a, yayından gösteriyorum bu arada. Verdiğimiz paraya bakın, elli bin dolar. Moukoko'ya otuz dört bin beş yüz vermişiz. Şimdi arkadaşlar e, buradan oyuncu ara diyoruz. Bir de e, buradan Mbappe'yi bir deneyeceğiz arkadaşlar. Kylian Mbappe'yi. Çünkü Haaland aldık. Kylian Mbappe'yi de bir deneyeceğiz arkadaşlar. Bir çubuğu. Bak bak. Gavan, Gravenberch, Elsego, Hakimi, Mendes. Hmm. Kylian Mbappe. Şimdi arkadaşlar Mbappe, Messi. Mbappe'ye bakacağız. İyi seyredin arkadaşlar ben. Oyuncu yok. Şimdi iyi seyredin. Transfer İnşallah olur. Kylian Mbappe. Satın alma opsiyonu götür diyelim. Bakın şimdi. Genç oyunculardan bir tanesini genç. Rossi öner. Rossi öner. iki euro da para ver. Şimdi Rossi istemez değil mi? Bakın şimdi. Oyuncu değişimi stoper. Çetin'i ver. Çetin'i ver. dokuz euro ver. Zamana ihtiyacımız var dedi. Evet arkadaşlar şimdi biraz zamana ihtiyacımız var dedi. Maç yapmayacağız ve zamanı vereceğiz arkadaşlar. Yok hayır şimdi. Hayır. dört üç penaltılarda yendik. Bir daha takvim diyeceğiz arkadaşlar. Geldi.
Allah Allah, nasıl olmadı ya? Tekrar oyuncu değişimi yap. Brobbey'i ver. Bu bana kaldırmışlar güncellemede galiba ya. Brobbey'i ver abi. Brobbey artı dört milyon lira. Hadi. Evet, görüşmek bu. Brobbey gitti. Brobbey gitti ama Mbappe'yi aldık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hile işe yarıyor. Biraz uzun sürüyor ama işe yarıyor. Mbappe'yi aldık. Neyse, bunu ben iptal edeyim. Çünkü Brobbey değerli bir oyuncu. Belki gelecek sezon Mbappe'yi alabiliriz. Bilmiyorum. Şimdilik sevgiyle kalın. Hoşça kalın. TikTok'a da atacağım bu hileyi. Ee, İnşallah G T A beş hilesi de göstereceğim sizlere. Hoşça kalın arkadaşlar.